Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arya bugün bir challenge yapacağız. Ay neydi? Adı neydi challenge'ın?
Patlatma challenge.
Patlatma challenge'ı. Böyle bardaklarımız var ve altında poşetlere koyduğumuz bazı içecekler <laughs> var. Arya bakıyor, görmeye çalışıyor şu an içecekleri. Bunlardan seçeceğiz ve kime ne çıkarsa onu şey em, içecek.
Kolayı içeceğim. <laughs> Hüpletecek.
Evet, hüpletecek.
Anne hüpletecek de içecek.
Evet, ilk önce Arya'da. Ha, ne var bu arada içinde? Kola var, limon suyu var, greyfurt suyu var, ee, üzüm suyu var. Başka ne vardı?
Süt.
Süt var. Yani aslında kötü bir şey yok. Yine de bakalım.
Greyfurt çok acı.
Greyfurtla limon biraz belki ekşi olabilir.
Aa.
Hadi şimdi sıra Arya'da.
Tıkıt.
Arya seç bakalım. Aa, kola. Hadi bakalım. İlk önce ağzını bir patlatacak. Yavaş patlat. Şöyle yapalım mı? Pat. Tamam. Heh, ağzını dayı oraya ama gel. Oradan içecek. Hepsini içmek zorunda değilsin bu arada.
Hmm.
Hepsini içme bence. <laughs> Çok olur. Tamam, yeterli bence. Bırak artık. Bırak ayol. Tamam tamam yeter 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 tamam. Bırak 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 tamam.
Aa, çok güzel ama.
Tamam yeterli. Şimdi sıra bende. Ben Arya'cığım tamam yeter artık yani. Bırak. Öyle yoksa çok video uzun sürecek. Ben de şunu seçtim. Bakalım. Hı, süt. Bu ne ya?
O da o da eğlenceli.
Bana da süt çıktı. Challenge yapıyoruz. Evet. Arya sıra sende. Hangisi seçeceksin?
Nasıl?
<gasps> Limon suyu çıktı. Bakalım nasıl olacak. Küçük bir delik aç. İlk önce dişinle. Ha, ay, tamam. Tamam tamam hadi.
Ah.
<laughs> Çok mu ekşi? Ama biraz içmen lazım. Birazcık iç. İç. Az iç. <laughs> Sıra bende. Ben de şunu seçiyorum. <gasps> Bana da greyfurt suyu çıktı.
Kar kar kar.
<laughs> Bakalım bu nasılmış. Dur bakalım. Bu da ekşi biraz.
Hepsini içmek zorunda değilsin bu arada.
Ekşi ve acı.
Ekşi ve acı mı? Ekşi ve acı çocuğum. <laughs>
Evet, hepsini içemeyeceğim.
Ya.
Son iki tane bardağımız kaldı.
Benim sıram.
Bakalım Arya ne çıkacak. Üzüm suyu. Dikkat et. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Heh, aferin. Gayet güzel yani üzüm suyu. Tatlı. Organik. Tamam. Bakalım bana ne kaldı. Aa, bitmiş. <laughs> Bitirmişiz. Evet. Bu da böyle. Arya'nın patlatma challenge'ı. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yapar. <laughs> Arya hala içiyor.